Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü konumuz klavye kısayolları. Klavye kısayolları sayıca çok fazla aslında. Ben bugün size bilgisayarı kullanırken daha hızlı ve daha etkin kullanmanızı sağlayacak en önemli klavye kısa yollarından bahsedeceğim. Yani bir nevi özetlemiş olacağım size. Sizin için en faydalı olanları seçtiğimi düşünüyorum. Dilerseniz başlayalım. Başlamadan önce klavyeyi şöyle bir gözden geçirip tuşlarını kısaca hatırlayalım. Klavyemizde <clears throat> iki tane CTRL tuşu var. Neden iki tane? Bazı tuşlardan iki tane var klavye üzerinde. Elimize hangisi daha yakınsa onu kullanıp daha hızlı işlem yapmamızı sağlaması için. Keza iki tane Shift tuşu var. Daha önceki videomuzdan klavye tuşlarının görevlerini öğrendiğinizi varsayıyorum. Bir tane Caps Lock tuşu var. Yazıları büyük ya da küçük yazmamızı sağlar. Tab tuşu. Ortada uzunca bir tuş var. Boşluk tuşu ya da Space tuşu denir buna. İki tane Enter tuşu var. Biri ortada. Biri ise şöyle sağ alt köşede. Tabii bu masaüstü bilgisayarlar için bahsediyorum. Eğer sizin laptop kullanıyorsanız orada muhtemelen bir tane Enter olabilir. Enter'ın hemen üzerinde Backspace dediğimiz yazıları sola doğru silmemizi sağlayan bir tuş var. Delete tuşu da yine silmeye yarar. Ama yazı yazarken yazı programında sağa doğru, imlecin sağına doğru silmemizi sağlar. Bunun haricinde şurada bir Windows tuşu görüyoruz. Biraz sonra kısa yollarda çokça kullanacağımız bir tuş. Kısa yolların birçoğu CTRL ve Windows tuşunu içerir. Tabi bunların haricinde olanlar da var. Ama en çok bunlarla ilgili kısa yollar var. Dilerseniz şimdi klavye kısa yollarına başlayalım. CTRL A. Anlamı tümünü seç. Bir yazı programında çalışıyorsanız tüm yazıyı ya da resimleri kopyalamak ya da seçmek istiyorsanız CTRL A ile tümünü seçmenizi sağlar. Ya da keza dosyaları da aynı şekilde yapabilirsiniz. Uygulaması nasıl? Bir parmağımızla CTRL tuşuna basıp basılı tutarken diğer parmağımızla A tuşuna bir defa basabiliriz. Şöyle gösteriyorum. Bir parmağımla CTRL'ye bastım, basılı tutuyorum. Diğer parmağımla A tuşuna bir defa bastım ve bıraktım. Yani bu iki tuşa birden basmamız gerekiyor. CTRL ve A tuşuna. Hemen buradan da size örneğini göstereyim. Diyelim ki bu dosyaları, klasörleri hepsini birden seçmemiz gerekiyor. CTRL A yapıyorum ve tümünü seçmiş oluyorum. Şimdi devam edelim.
CTRL X. Bu da seçili olan, biraz önce seçmiştik ya, seçili olan yazıyı, resmi ya da dosyaları keserek hafızaya almamızı sağlar. Bu işlemi yaptığımızda o seçmiş olduğumuz yazı ya da resim bulunduğu yerden kesilerek alınır hafızaya. Yani bulunduğu yerde kalmaz. Buna dikkat edelim. Uygulaması nasıl? CTRL X. Bakın iki parmağım yetiyor. CTRL'ye bastım, basılı tutuyorum. X'e bir defa basıyorum. Hemen bunun uygulamasını da buradan göstereyim yine masa üstünde. Bakın şu bir resim. Resmi tıklayarak seçtim. Seçtikten sonra CTRL'ye bastım ve X'e bastım. Bakın şöyle biraz silik bir hale geldi. Bu onun kesildiğini, hafızaya alındığını gösteriyor. Bunu götürüp bir yere yapıştırırsam buradan silinir. İlgili dosya buradan silinir. Devam edelim. CTRL C. CTRL C seçili olan yazıyı, resmi ya da dosyayı kopyalayarak hafızaya almamızı sağlar. Bakın biraz öncekinden farklı olarak kopyalar. Yani seçtiğimiz yazı ya da resim bulunduğu yerde kalır. Biz onun bir kopyasını alırız. CTRL X'ten farkı o. Uygulaması yine aynı şekilde CTRL'ye basıyorum ve C tuşuna bir defa basıyorum. Bakın CTRL'ye basılı iken yapıyorum. Buna dikkat edelim. CTRL V ise CTRL X ya da CTRL C ile kopyalayarak ya da keserek hafızaya aldığımız metni ya da dosyayı istediğimiz bir yere yapıştırmamızı sağlar. İstediğimiz bir yere yapıştırmamızı sağlar. Hemen örneğini gösterelim arkadaşlar. Şimdi şu dosyayı CTRL X yaptım ve aldım. Şurada bir klasör alıyorum. Diyelim ki bu klasörün içerisine taşımam gerekiyor. Bakın CTRL V tuşuna basarak bunu hafızadaki dosyayı buraya yapıştırmış oluyoruz. Hemen devam edelim. CTRL S. CTRL S İngilizce'de save kelimesinden gelir. Aklınızda bu şekilde kalabilir isterseniz. Save kaydet anlamına gelir. Kurtar, kaydet anlamlarına gelir. Çalıştığımız sayfayı kaydetmek için bu kısa yolu kullanıyoruz. Yine uygulaması CTRL S. CTRL'ye basıp basılı tutuyorum. Sonra S tuşuna bastığımda kaydet bölümüne geliyor ve istediğim yere bunu kaydedebiliyorum.
Devam edelim. CTRL Z. En son yapılan işlemi geri almamızı sağlar. Bu CTRL Z de birçok yerde kullanırken bize kolaylık sağlayan bir kısayol. Bunu özellikle öğrenmenizi istiyorum. Uygulaması CTRL Z. Mesela yazı programında yazı yazıyorsunuz. Yanlış yazdınız ya da farklı bir işlem yapmanız gerekiyordu. Yazdığınız son işlemleri geri alabiliyorsunuz CTRL Z ile. Yani hepsini silmenize gerek kalmıyor. Uygulamasını da göstereyim size. Bir yazı programı açıyorum. Diyelim ki bir şeyler yazdık. CTRL Z'ye basarak geri alabiliyoruz. Yani sadece yazdığımız yazı için değil, her ne işlem yapıyorsak bunu geri alabiliyoruz CTRL Z ile. CTRL Z'yi şurada bakın sol üst köşede ileri al. CTRL Y, biraz sonra bunu da söyleyeceğiz. Sola doğru olan ok ise CTRL Z kısa yolunun buradaki işlem simgesi. Yani buradan da yapabiliriz. CTRL Z ile de yapabiliriz. Eliniz alışırsa CTRL Z ile yapmak daha kolay, daha kullanışlı. Evet, CTRL Z geri al. CTRL Y de biraz önce söyledik. Geri alınan işlemi tekrardan ileri almaya yarar. Bu da. Yani geri almıştık. Sonra geri almayıp ileri almamız gerekiyorsa CTRL Y ile ileri alabiliriz. CTRL F. Bu da bul, find kelimesinden geliyor. İngilizce'de find. Bul anlamına gelir. CTRL F tuşuna bastığımızda açılan kutuda arama yapmamızı ve bulmamızı sağlar. Bir kelime arayabilirsiniz, bir şey arayabilirsiniz. Buraya yazarak arayabilirsiniz. Bu birçok programda etkin bir şekilde, özellikle Office programlarında CTRL F ile herhangi bir şeyi arayıp bulabilirsiniz. CTRL P, yani Ctrl P. <clears throat> Ctrl P de yine İngilizce karşılığı print kelimesinden geliyor. Print yazdır anlamına gelir. Yazıcıdan bir belge yazdırmak istiyorsak Ctrl P tuşunu kullanırız. Yine kullanım olarak CTRL'ye basıyorum. P tuşuna bir defa basıyorum ve bulunduğum sayfayı yazdırmaya yarıyor. Evet, siz de bunları izlerken uygulama yapmaya çalışın ki eliniz alışsın. Bunları tek tek ezberlemek doğru değil. Çünkü ezberlediğinizde unutursunuz ama bunlarla ilgili uygulama yaparsanız kullandıkça bunlar sizde kalıcı olarak hafızanıza yerleşir.
CTRL K. CTRL K seçili olan metni kalın yapmamızı sağlayan kısa yoldur. Hemen örnekle gösterelim. Evet, mesela bir Necip Fazıl Kısakürek'in şiiri Word programında şu ilk dörtlüğü seçip CTRL K'ya bastığımda burayı kalınlaştırmış olurum. Bu yazı tipini kalınlaştırmış olurum. Evet, bir sonraki klavye kısa yolumuz CTRL T. Bu da istediğimiz metni seçip Ctrl T tuşuna basarak o metni italik hale getirmemizi sağlar. Yani eğik hale. Hemen yine aynı Word'den örnek verelim. Yine ilk paragrafı seçiyorum. Seçtikten sonra CTRL T tuşuna basıyorum. Bakın italik hale getirdi. Bakın şu alttakiyle farkına bakın. Biri düz yazıyla yazılırken biri eğik bir halde yazıldı. CTRL T ile bunu yaptık. Bir önce CTRL Z'yi söylemiştik. Bakın mesela yaptığımız işlemleri CTRL Z tuşlarına basarak geri alabiliyorum. Eğer tekrar aynı işlemleri geri sarmak istiyorsam CTRL Y ile bakın yaptığım işlemleri bu defa ileri sardım. Örneğini tekrar göstermiş olalım. Şimdi gelelim. Bir diğer klavye kısa yolumuz CTRL artı. CTRL tuşuyla birlikte artıya basarsak bu defa bulunan sayfayı yakınlaştırmamızı sağlar. Hemen örneğini gösterelim. Şöyle çıkış yapayım. Evet. CTRL ile birlikte artı tuşuna basarak gördüğünüz üzere yakınlaştırıyorum. CTRL ile artıya bastığımızda demek ki ne yapabiliyoruz? Yakınlaştırabiliyoruz. Bunun bir diğer yolu da kontrol tuşuna basılı tutarak faremizin ortasında bulunan tekerleği ileri doğru götürürsek yakınlaşır, geriye doğru çekersek uzaklaşır. Bir tane daha yol burada söylemiş olalım. Demek ki kontrol artı ne işe yarıyormuş? Yakınlaştırmaya yarıyormuş. CTRL ile birlikte klavyedeki artı tuşuna basmak sayfayı yakınlaştırıyor. Bir diğer klavye kısa yolumuz eksi. Bu da uzaklaştırıyor. Eksi ya da tire. CTRL ile birlikte tire tuşuna bastığımızda gördüğünüz üzere sayfayı uzaklaştırır. Artı tuşuna bastığımızda yakınlaştırır. Keza bunun bir diğer yolu da, belki daha kısa yolu da CTRL'ye basarak farenin ortasında bulunan tekerleği ileriye doğru götürürsem yakınlaştırır, kendime doğru çekersem uzaklaştırır. Bunu da söylemiş olalım. Bir diğer Klavye kısa yolumuz Windows Left. Yani Windows tuşuyla birlikte Left tuşuna. Left tuşu nerede? Onu hemen size göstereyim. Left tuşu şu yön tuşlarından sola doğru olan tuşumuz. Left. Windows tuşumuz da bakın burada. Windows tuşuyla birlikte Left tuşuna bastığımızda ne yapar? Ekranı bölerek bunu sola doğru gönderir ve sağ tarafta da farklı bir ekran açarak iki ekranı aynı anda kullanmamızı sağlayabilirsiniz. Hemen örneğini size gösterelim. Windows'la birlikte bakın sol tuşa bastığımda yön tuşlarından sola doğru bunu aldım. Sağ tuşa basarsam da Windows'la birlikte bakın iki sayfayı birden kullanma kolaylığı sağlayacak. Windows Left ile bastığım sola attı. Windows Right yani sağ tuşa basarak getirdiğimi ise sayfanın sağına doğru getirdi ve bu şekilde iki sayfayı aynı anda görebilirim ya da kullanabilirim. Evet, Windows Left ve Windows Right bu iki tuş. Hemen devam edelim. Windows Right'ı söyledik. Windows Right'da ekranı bölerek sağa doğru göndermemizi sağlayan klavye kısa yoludur. Şimdi geldik Ctrl T tuşuna. Ctrl T tuşunu biraz önce yazı programında yazıyı italik hale getirmek için kullanmıştık. Bu defa tarayıcıda çalışırken CTRL T'ye bastığımızda ise yeni bir sekme açmak için kullanacağız. Bakın burada çalışıyorum. Yeni bir sekme açarak yeni bir arama yapacağım ya da yeni bir sayfa açacağım. Yeni bir sekme açmamı sağlayabilirim CTRL T tuşlarıyla. Bakın aynı klavye kısa yolu bir programda farklı, başka bir programda farklı bir görev üstlenmiş. Bazen bu tarz şeyler de olabiliyor. Evet, bir sonraki klavye kısa yolumuz CTRL J. Ctrl J tuşlarına birlikte basarak indirilenler menüsüne ulaşabilirim. Hemen gösterelim. Ctrl J. Bakın daha önce indirdiğim veriler, belgeler indirme geçmişi olarak karşıma çıkıyor.
Evet, bu da Ctrl J. Tabii bunları kullandıkça kalıcı hale getirebiliriz. CTRL O. CTRL O da open kelimesinden aklınızda kalsın. Open açmak biliyorsunuz İngilizce'de. Ctrl O tuşlarına bastığımızda yeni bir belge açmamızı sağlar. Bakın belgeyi bulmam için beni bu bölüme getirdi ve hangi belgeyi seçersem onu açması için buraya getirdi. CTRL O, Open, aç. Bir diğer klavye kısa yolumuza bakacak olursak F11. F11 tuşuna basarak tam ekrana geçebiliriz. F11 tuşuna basarak bakın tam ekran hale getirdim sayfayı. Tekrar aynı tuşa basarak eski haline, küçük hale getirebilirim. F11'de full screen yani tam ekran moduna geçmemizi sağlıyor. Bakın. Evet, bir diğer klavye kısa yolumuz Windows M. Windows M tuşuna tıklayarak klasörü veya tarayıcıyı küçültebilirsiniz. Yani küçültmeden kastımız simge haline getirebilirsiniz. Hemen deneyelim. Windows M tuşuna bastığımda sayfa kapanmadı. Şu alt tarafa simge moduna küçültmüş olduk. Yani şu üst kısımda bulunan şu tuşun simge durumuna küçült tuşunun kısa yolu WM tuşuymuş. Evet. Bir diğer klavye kısa yolumuza bakacak olursak Ctrl N, CTRL N. N burada new kelimesinden geliyor. Yeni. Yeni sayfa açmak için bir Word belgesinde ya da herhangi bir programda yeni bir sayfa açmak için Ctrl N tuşunu kullanabiliriz. Bakın burada da Ctrl N tuşunu bastığımızda bize yeni bir tarayıcı sayfası açtı. Çünkü tarayıcıda çalışıyoruz ya, tarayıcıda yeni bir sayfa açtı. Bakın yeni sekme ayrı, yeni sayfa ayrı. Bunu CTRL H bize arama geçmişini getiriyor. CTRL H'ı tıkladığımızda şu şekilde daha önce aradığımız bölümleri bakın bu şekilde getiriyor. Windows D. Windows D tuşu da hızlıca masa üstüne geçmemizi sağlar. Bu da yine pratik tuşlardan biridir. Windows D tuşuna basarak diyelim özel bir çalışma yapıyorsunuz ya da özel bir sayfadasınız ve biri odanıza girdi. En kısa yoldan hemen Windows D tuşuna basarak masa üstüne dönebilirsiniz. Tekrar Windows D tuşuna bastığınızda en son çalıştığınız sayfayı tekrar açabilirsiniz.
Windows E. Bu da dosya gezgini menüsünü açar. Windows E'ye bastığımızda dosya gezgini menüsünden ister bilgisayarıma, ister klasörlerden herhangi bir yere, ister sürücünüze en kısa yoldan ulaşabilirsiniz. Bir diğer klavye kısa yolumuz Alt ve Tab. Açık olan uygulamaları, sayfaları göstererek bunların aralarında geçiş yapmamızı, hızlı geçiş yapmamızı sağlar. Hemen şöyle gösterelim. Bakın açık olan sayfaları gösterdi. Alt Tab tuşlarına basarak bunların arasında gidip gelebiliyorum. Hangisini istersem o sayfayı açabilirim. Gördük mü? Biraz önce çalıştığımız klasör. Evet, bu şekilde Alt ve Tab tuşlarına basarak uygulamalar ya da sayfalar arasında geçiş yapabiliriz. Bir diğer önemli klavye kısa yollarımızdan biri Windows P. Bakın burada Windows P, CTRL ile karıştırmayın. Windows P. Windows'la birlikte P tuşuna bastığımda ekranımı ikinci bir ekrana ya da projeksiyon cihazına bağlayıp yansıtmak istiyorsam Windows P'yi kullanıyorum. Özellikle projeksiyon cihazını bağlayıp yansıtma yapmamız gerektiği yerlerde bu klavye kısa yolunu hatırlayın. Windows'la birlikte P tuşuna bastığımızda burada hangi ekrana nasıl bir yansıtma yapacağımızı seçebileceğimiz bir bölüm açılıyor. Bir diğer klavye kısa yolumuz Alt F4. Bunu birçoğunuzun bildiğini düşünüyorum. Alt F4 açık olan sayfayı ya da açık olan bir uygulamayı kapatmamızı sağlar. Hemen gösterelim. Alt ve F4. F4 klavyenin en üstte bulunan F1, F2, F3 diye başlayarak F12'ye kadar giden fonksiyon tuşlarından biridir F4. En üstte bulunur. Yani bazen bunu arkadaşlarımız yanlış anlıyor. F ile 4'e ayrı ayrı basmaya çalışıyor. Böyle bir şey değil. En üstte dikkat edin F1, F2, F3 diye sıralanmış fonksiyon tuşları mevcut. Bu tuşlardan F4'e basıyoruz. Alt tuşuyla birlikte. Alt F4. Bakın şimdi göstereyim. Alt F4'e bastım. Açık olan sayfalarım kapatabiliyorum. En son sayfaları kapattıktan sonra tekrar Alt F4 yapar isem bu defa bilgisayarı kapatabilirim. Bakın bilgisayarı kapatmanın da kısa yollarından biri Alt F4. Eğer açık olan sayfaları kapattıysam Alt F4 yöntemiyle Alt F4'e basıp sonra Enter'a basarsam bilgisayarımı kapatabilirim.
Evet arkadaşlar, klavye kısayolları ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bu anlattıklarımı uygulayarak pekiştirmeniz önemli. Yoksa bir defa dinlemekle aklımızda kalmaz tabii ki. Özellikle işinize yarayacağını düşündüğünüz hangi kısa yollar varsa onları devamlı uygulayarak, isterseniz bunları yaparken ilk etapta ekranınızın bir köşesine bazılarını not alarak, yapıştırarak daha sık görerek hafızanıza yerleştirmeyi deneyebilirsiniz. Mesela Alt F4, uygulamayı kapat, sayfayı kapat, hatta bilgisayarı kapat. Kısa, en çok kullanabileceğiniz, en çok işinize yarayabilecek tuşlardan biri. Ya da Windows P, ekranı yansıt gibi. Bunları kısaca not alabilirsiniz. Bugün bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.